Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı görünümde bir örgü modeli hazırladım. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Bugünkü modelim 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. 2 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde. Ben 18 ilmek hazırladım. 3,5 numaralı şiş ile anlatımına başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası. Örgümün arka tarafındayım. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeği değil ikinci ilmeğimizi önce ters olarak örüyoruz. Ördükten sonra içine girdiğimiz bu ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Devamındaki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Sürekli aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Baştaki birinci ilmeği değil, ikinci ilmeği ters olarak örüyorum. İçerisine girerek ördüğüm bu ilmeği diğer öndeki ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Şişimde kalan ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkişer ilmekten oluşuyor modelimiz. Önce ikinci ilmeği örüyoruz. İçine girerek ördüğümüz bu ilmeği baştaki ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve bırakıyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk ilmeğimi atlıyorum. Önce ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördükten sonra bu ilmeği atlatarak diğer ilmeğin üzerinden serbest bırakıyorum. Ve kalan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz ama bu şekilde sizi daha yoracaktır. İkinci ilmeği ilk ilmeğin üzerinden atlatıyorum bakın. Yer değiştirdikten sonra şişimi alıyorum ve bu iki ilmeği de ters olarak örüyorum. Burada aynı işlemi yapmış oluyoruz. Fakat biraz daha uzun sürüyor bu işlem. Benim gösterdiğim daha kolay geldi bana. Önce ikinci ilmeği örüyorum. Sonra bu ikinci ilmeği diğer ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyorum. Ve ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Önce bir ilmek dolayarak artırıyorum. Sonra iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Sıra boyunca önce ilmek artırıyoruz. Sonra iki ilmeği beraber düz örerek topluyoruz.
Son ilmeklerime geldim. Bir ilmek dolayarak artırdım. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Bundan sonrasında örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak devam etmemiz gerekiyor. İkinci modeli bir kez daha görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeğimi değil, ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve ördüğüm bu ilmeği baştaki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Serbest bırakıyorum. Şişimde kalan ilmeğimi ise ters örerek devam ediyorum. İki ilmeğin önce ikincisini ters örüyorum ve bu ilmeği şişimden atlatıp bırakıyorum. Sonra birincisini ters olarak örüyorum. Burada ilmekleri çapraz şekilde birbirinin üzerinden geçiriyoruz, yer değiştiriyoruz ve sonrasında bu iki ilmeği de ters olarak örüyoruz. İkinci ilmeğimi ters ördüm ve bu ilmeği diğer ilmeğin üzerine atlatarak serbest bıraktım. Şişimde kalan ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğime de aynı işlemi yapıyorum ve kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve burası modelimin son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir ilmek artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Önce bir ilmek artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Sıra boyunca aynı işlemi yapıyorum. Önce artırıyorum. Devamındaki iki ilmeği beraber düz örüyorum. Böylece ilmek sayısında herhangi bir değişiklik yapmamış oluyorum. Önce arttırdım. Devamındaki iki ilmeği beraber düz ördükten sonra kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Modelimize bu şekilde devam ediyoruz. 3,5 numaralı şiş ile bu parçayı ördüm. Görünümü çok değişik oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hiç lastik kullanmadan aynı model anlatımda yaptığım gibi ilmeklerimi hazırladım ve modelime başladım.
Burası örgümüzün arka tarafı. İnce iple de örerek modeli görmek istedim. Oldukça minik desenli bir model ortaya çıktı. Biraz uzun vakit alacağı için orta kalınlıkta iple çalışmak istedim. Şöyle göstereyim. 3,5 numara şiş kullandım. Kullanacağınız ip ve şiş kalınlığına göre modelin görünümü de değişecektir. Umarım beğenmişsinizdir. Ben severek çalıştım. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.